Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Arkadaşlar burada bir ağaç yıkılmış ve ben bu ağacı böyle bir video almak istedim. Nedenini şimdi sizlere söyleyeceğim, göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu ağacın arkadaşlar içinde bildiğiniz kurtçuklar burayı yiye yiye ağacın içini bitirmiş ve az önce ben bir tane parıltı gördüm arkadaşlar şu içeride. Şimdi ona size, onu size göstereceğim arkadaşlar. Büyük bir kurt gördüm. Çıkarabilirsem onu kaybolmadan. Bakalım nereye kadar gitti. Evet arkadaşlar, muazzam derecede büyük bir kurt. Büyük bir kurt ve bu kurt bu ağacın içini bitirmiş arkadaşlar. Bildiğiniz toprak gibi yapmış. Bakın görüyor musunuz? Nasıl bir kurt. Şimdi şöyle incelediğimiz zaman arkadaşlar ağacın içini, şöyle incelediğimiz zaman ağacın içini, of arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Bakın beyaz bir şey yine parladı. Bu kurt diğer kurdun aynısı arkadaşlar. Bakın aynısı. Bir şöyle yapalım. O kaybolmasın. Diğeri de kaybolmasın derken biri burada. Arkadaşlar evet. İkincisi de bu çıktı. Evet çıkarttım. Görüyor musunuz? İki tane oldu. Bu ağacı bitiren arkadaşlar bunlar. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu bakın. Ben bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Bakın kendini nasıl gizlemeye çalışacak. Nasıl bir saklanma metodu var. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın. Gizleniyor şu an. Evet. Bak. Diğeri de saklanmaya çalışıyor. Ama bak şu an çıkarttım nasıl saklanıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın yok olacak. Arkasından. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Muhteşem bir kamufle yeteneği var ve nereye kadar gidiyor görüyor musunuz arkadaşlar? Onu tekrardan çıkaracağım ben oradan. Bakın bir, iki. İki tane iki tane kurtçuk burada şu an. Bunun içini yemiş, bitirmiş. Bu gördüğümüz iki tane. Şu an kaç başka var mı bilmiyorum ama evet iki tanesine denk geldik. Bu kurtlar arkadaşlar işini bitirmiş. Görüyorsunuz değil mi? Evet, muhteşem derecede bir sanatçı bunlar arkadaşlar. Sanatkar bu ağacın içini nasıl bitirmiş görüyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar, konumuz bu şekilde. Bir koca ağacı yıkan, yıkan kurt ve kurtçuklar bunlar. İşte insanoğlunu da bitiren budur arkadaşlar. O yüzden sizler unutmayın ki her şeyi kafaya taktığınızda böyle bu kurtların içinizi bitirdiği gibi bazı şeyler de sizi bitirebilir. O yüzden lütfen her şeyi kafaya takmamaya çalışın.
Ee, bakalım. İnşallah hepimiz için güzel şeyler, iyi şeyler olsun diliyorum. Evet, nasıl böyle bildiğiniz arkadaşlar kahve gibi öğütmüş yani ağacı ikisi de. Şu an buradalar yine. İkisi de yan yana. Evet. Bayağı da büyük arkadaşlar. Bu seviyeye gelmesi kol- kolay değil arkadaşlar bunun. Bunun bu seviyeye gelmesi kolay değil ama getirmişler. Hepinize keyifli, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, aşkla kalın arkadaşlar. Deniz Yıldızı'nda kalın. Kanalımıza abone olarak, beğenerek ve yorum yaparak da yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.